Herkese tekrardan arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Çekiliyorum. Türk var mı? Neyse ya, karşınızdayım. Bugünkü videomdan Hunger Games kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir konuda yapacağım. Bizim çok eskiden dedim yani birkaç hafta mı neyse işte gün önce çektiğim adı ne? Çektiğim o özel bir tane server var. Ev server işte. Sonuçta açıktım arkadaşlar, o kapanmış. Nedense bir nedenle arkadaş kapatmış o server'ı. Biz de böyle gala kaldık. Ondan bize yeni serverlar bulunacak. Şimdi Hunger Games'e girelim biz direkt. Bulduk bir tane. Atlayalım. Skin değişikliğini yine yaptım. Burada bir tane elmas, arkasına bakın siz. Oğlum bu ne lan? Bu ne? Bu ne hayvan gibi bir şey. Tip de bu. Bu yazıdan çeksin. Oğlum bir dakika. Bu. Bu. Tipsiz. Buradan bakıyor. Adım Minecraft evi değil bir de. Zeyn TR seninle alakalı. Adım nerede abi? Bir dakika. Merhaba. Bak bak bak. Bak. Allah dıt. Ne dıt diyorsam. Merhaba. Tipiz merhaba. Arkadaşlar. Tamam da bir şey soracağım. Benim geçen hayran haritası videosunda şey birisi yazmış ki. Söyleyeceğim şimdi belki görürsün. Neyse işte yazmış ki. Bilmem ne başlıyor işte. Hayran haritası diyor ya diyor. Sana ne? Harbiden abi sana ne? Bir de yorumlarda sana da yazar. Sana ne harbiden ya? Sinir etme oğlum beni. Sana ne? Saat bilmem kaçında şarjım bak kaç senin için falan arkadaşlar şimdi çıkım oğlum alamadım lan chest'ten bir bu. Aç senin için bir şey var da sana ne? İstersem yaparım. Hayır haritasını da bitiririm. Oha. Ne oluyor lan? Laga girdi yine abi. Kaç abi, biz burada bir gidelim. Oğlum bayağı kişi lagda ha. Bilmiyorum, 24 kişi falan filan lagda. Pislik. Oha. Bir dakika abi. Abi sizde vuruluyor mu? Allah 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 Allah. Oha. Adama diamond şey gelmiş. Yok abi, diamond değil. Adam iyi.
Seven. Minecraft Star. Onu Allah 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 gebert abi. Yemiyorum, sana ne abi? Sana ne? Harbiden ya, adam gitmiş yorumlarda yazmış. Bir dakika, ben durdurup götüreceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşte bizim YouTube kanalımız Minecraft Evi. Gir abi. Haritası 1. bölüm saçmalık, tamam. Şimdi bir durduralım haritasını.
Minecraft evine
Bir in abi, bir ineceğiz de. İn abi, in. İn. Bakın ya, Allah'ım haritası diyor ya. Bir dakika. Neymiş bu? Yani şimdi bu arkadaş, eğer beni izliyorsan adam gibi yorumlara devam et. Bakın arkadaşlar, böyle abuk subuk yazmayın. Bir dakika, bu da var. Kendi yaptığım server map'i de o güncellendi.
Herkese tekrardan merhaba.
Acaba YouTube bir şey der mi? Harbiden merak ediyorum. Neyse. Ne oluyor lan? Yok tabi 20 Aralık'ta yazmış. O mesajı ne zaman yazmış? Ben o gün adamla YouTube'da bayağı konuştum da. İn abi sen bir aşağıya. Allah'ım, 2 gün önce yazmış. Bir de hastayım. Abi 2 gün önce yazılır. 2 gün önce yazmış arkadaşlar. Tam 2 gün önce. Yemin ediyorum 2 gün önce. Bana böyle yorumlar yazmayın. Lütfen. Kaç videomuz var merak ediyorum. Bayağı videomuz var arkadaşlar. Şurada gösteriyor zaten, yukarıya çık. 54 video, yok, 50, bir dakika, o 54 video 8 abonemiz var. Abone olmayı unutmayın. Şarjım da 15 bitecek şarj, bir dakika. Temizle. Ne oluyor lan? O dersiniz arkadaşlar. Bak bu da benim neydi lan onun adı? Animasyonlarım. Bu akşam herkesi beklerim arkadaşlar. O günü özür dilerim yani. Bugün bu akşam herkesi beklerim dedi. Benim alemden bir sorun çıktı falan filan. Aileden sorun çıktı. O yüzden de bu akşam yapamadım. Ondan orayı telaffuz ettim falan filan. Dropper animasyon 3. PG oynuyoruz. Yani bu kadar yani. Tamam hadi görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayınız. Bay bay ve bu akşam şey videosu gelebilir. Bizim o Survivor videosu gelebilir. Görüşmek üzere. Bay bay.